Öncelikle ülkemizdeki tarım ve hayvancılığa ilişkin politikalarla ilgili kısaca bir şey söylemeden önce dünya genelinde yaşanan gelişmeler bağlamında bence yeni bir değerlendirme yapmaya ihtiyaç vardır. Bir kere kimilerinin yeni dünya düzeni dediği ama hangi yeni dünya, ne zamandan itibaren yeni olur o ayrı bir tartışma da bu yapı içerisinde tabii ki bir karşılıklı bağımlılık ilişkisi gelişti. Yani tarımda da hayvancılıkta da genel anlamda sanayide, üretimde de devletlerin, ülkelerin, toplumların her şeyi kendilerinin üretmesine gerek olmadığı, aslında farklı piyasalar ve ekonomiler arasında mukayeseli olarak üstün oldukları alanlarda üretim yapmaları ve onlardan karşılaştırmalı olarak daha iyi ve daha verimli üretim yapabilecek olanlar ile ticaret yapmaları temeline dayalı bir global ekonomi ilişkisi gelişti biliyorsunuz. Bu karşılıklı bağımlılık ilişkisi de tabii ki devletler arasındaki siyasi çatışmaları ya da askeri çatışmaları önleyen önemli bir faktöre dönüştü zaman içerisinde. Bir taraftan iyi bir şey bu ama diğer taraftan son dönemde yaşadığımız bu pandemi gibi bir uluslararası evrensel düzeydeki salgın bize şunu gösterdi. Böyle dönemlerde her devlet ve hatta belli bazı değerler temelinde kurulan uluslararası örgütler dahi bencilleşebiliyor. Öncelikli olarak kendilerini, öncelikli olarak kendi toplumları, kendi vatandaşlarını dikkate alır bir noktaya gelebiliyorlar. Bu nedenle özellikle bu dönemde, yani salgın yaşanan, evrensel düzeyde böyle bir salgın yaşanan bir dönemde tarımın ve hayvancılığın bir ülkenin en azından temel ihtiyaçlarının karşılanması bağlamında belli bir düzeye getirilmesinin olmazsa olmaz olduğu bence bu dönemde ortaya çıkmış oldu. Yani eğer bizim ülkemizde koşullar müsait değil ise ya da daha ucuza geliyorsa yurt dışında üretileni almak, bunu tercih ederiz gibi bir noktaya zaman içerisinde kaymış olsak da aslında temel gıda anlamında böyle bir dönemde bu türden kriz dönemlerine hazırlıklı olmak gerekiyor. Bunun için de asgari düzeyde kendine yeten bir ekonomi yaratmak özellikle tarım ve hayvancılıkla ilgili olarak büyük bir önem arz ediyor. Bu bağlamda ülkemizde tabii ki 1970'lerin koşulları yok artık. Yani mesela suyla ilgili olarak bir parametre değişikliği yaşandı. Birleşmiş Milletler parametresi anlamında söylemiyorum ama bir parametre değişikliği var ve bunu dikkate almadan bir şey yapmak mümkün değil. Toprak analizleri bağlamında da tarımda ürün çeşitliliğini artırmak noktasında ciddi politika geliştirmek gerekiyor ama bunların da Sayın Bakan gerçekten lafta kalmaması gerekiyor. Mesela son günlerde bir miktar konuşulan ve son 4-5 yıldır birlikte yaşayarak gördüğümüz somut birkaç tane örneği hatırlatmak istiyorum. Sizin değerlendirmelerinizi bu açıdan önemsiyorum. Özellikle tarımla ilgili olarak geçen süre zarfında Yeşilırmak bölgesinde belli bazı ürünlerde karşılaştırmalı üstünlüğe sahip olabileceğimiz, gerek iklim koşulları itibariyle gerekse başka açılardan dikkate alınarak örneğin avokado ve benzeri meyvelerin üretimi konusunda bazı girişimler oldu ve son dönemde de bu yoğunlaştı anladığım kadarıyla. Örneğin bu ve buna benzer belli bazı bölgelerin kendi özelliklerini dikkate alarak ülkemizde üretilen ürünün çeşitlendirilmesi noktasında bence somut ve hayata geçirilmesi gereken politikalara ihtiyacımız var. Ülkemizde uzun yıllardan sonra tekrardan nohut üretilmesiyle ilgili olarak bir gelişme yaşanıyor. Bunun iyi tarafı ya da en azından görebildiğimiz kadarıyla iyi tarafı piyasanın kendi şartları içerisinde yetiştirilmesinden ziyade alım garantisi verilmesi noktasında üreticilerin buna teşvik edilmesi. Başka bazı ürünlerin üretilmesinde de bu modelleme düşünülemez mi? Bize göre düşünülebilir. Biz Halkın Partisi olarak en baştan itibaren suyun ülkemize gelişiyle birlikte toprak analizlerine dayalı olarak Türkiye ile kuracağımız ilişkide Türkiye Cumhuriyeti piyasasına buradaki bazı ürünlerin satılmasında alım garantisinin son derece önemli olduğuna vurgu yaptık bugüne kadar. Ve elektrikte bizim alım garantisinde yaşadığımız dezavantajı bilerek özellikle tarımda alım garantisinin üreticiyi belli bazı ürünleri üretme noktasında teşvik edebileceğini yaşayarak gördük. Zaten şu anda da öyle anlaşılıyor ki nohutta bunu yaşıyoruz. Söylemeye çalıştığım şey şudur. 1970'lerde, 1980'lerde tarımda bazı ürünlerle ilgili olarak alınan kararlar ya da belirlenen teşvik politikaları, dünyadaki yeni gelişmeler, özellikle de bu salgınla birlikte yaşanan gelişmeler dikkate alınarak bence gözden geçirilmelidir. Bunu dikkatinize getirme ihtiyacı hissettim. Bir diğer nokta, Geçen 3 yıl içerisinde hükümette olduğumuz dönemde somut olarak şunu yaşadık. Bir kere tarımda dünyadaki genel global ısınmanın da etkisiyle ciddi şekilde tufan, dolu, sel ve benzeri, yani tarımsal üretime zarar verecek doğal afetlerle daha sık bir biçimde karşılaşmaya başladığımızı gözlemliyoruz. Buna ilişkin olarak ülkemizde tarımı gerçek anlamda destekleyen, tarımla uğraşan insanımızı o zor dönemde yalnız bırakmayacağımız yeni politikalara ve yeni yaklaşımlara ihtiyaç olduğu aşikar. Geçen süre zarfında Tarım Sigorta Fonu ile ilgili, yani bu gibi hasarların, doğal afetlerin karşılanması noktasında kapsam genişletme yoluna gitmiştik. Örneğin dörtlü koalisyon döneminde bu kapsamı bir miktar genişletip aslında önemli bir miktar sera ürünlerini de bunun içerisine dahil etmiştik. Sayın Erkut Şahin'in Tarım Bakanlığı döneminde, dörtlü koalisyon döneminde bu adımı atabilmiştik. Ardından ikili koalisyon döneminde de asma, üzüm ve yanılmıyorsam muzla ilgili olarak böyle bir genişletme yapmıştık. Yani dolu, sel ve benzeri fırtına gibi durumlarda tarımla uğraşan üreticilerin karşılaşacakları güçlükleri biraz olsun aşmalarına yardımcı olacak destek olabilmeliyiz. Çünkü dünya biraz da buna doğru yöneliyor. Dünyada bu ve benzeri sıkıntılar ülkemizde de ciddi şekilde artıyor. Mesela bugün için görevde olduğumuz dönemde hep o noktada şikayet gelirdi. Örneğin Yıldırım Köyü'nde ve başka bölgelerde karpuz üreticileri de başka sebze meyve üreticileri de doludan ciddi anlamda zarar gördüklerinde bu karşılanmıyordu. Bunun kapsamının her ürünle ilgili olarak değil ama yönlendirme şeklinde genel bir politika üzerinden daha da genişletilebileceği ya da daha verimli bir hale dönüştürülebileceği bize göre, Halkın Partisi'ne göre dikkate alınması gereken bir husustur. Bir diğer nokta, 3 yıllık hükümet dönemimizde gözlemlediğimiz husus, büyükbaş hayvancılıkla ilgili olarak evet, ölü doğum ve benzeri noktada buzağların belli bir destek verilerek karşılandığını biliyoruz. Hayvancılığa bu anlamda destek veriliyor. Ama örneğin başıboş köpeklerin ve başka canlıların parçaladığı, zarar verdiği ağıllar içerisindeki küçükbaş hayvanlarla ilgili olarak böyle bir destek mekanizmasının olmadığını da biliyoruz. Bunu kapsamadığı için çok sayıda kişi özellikle İskele Karpaz bölgesinde ciddi şekilde Zarar görüyor. Bu zarar devlet tarafından aslında illa her durumda karşılanacak diye bir şey yok ama bunun da karşılanmasına yardımcı olacak bir mekanizmaya ihtiyaç var gibi görünüyor. Kuşkusuz Sayın Bakan burada biz kendi evinde, kendi örneğin keyfi için, öyle istediği için 2 tane, 3 tane küçükbaş hayvan veya koyun yetiştiricisiyle ilgili olarak söylemiyoruz. Çünkü hayvancı tanımı da herhalde burada önemlidir. Bunu da dikkate alarak örneğin bu konularda adım atılmasında yarar olduğunu düşünüyoruz. Geçimini, hayatını hayvancılıktan sağlayan insanlarla ilgili olarak bu ve benzeri hasarların karşılanmasında devletin daha somut katkı yapabileceği kanaatindeyiz Halkın Partisi olarak. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son olarak Sayın Tarım Bakanı'na özellikle bir konuyu gündemine getirmek istiyorum ve değerlendirmesini talep ediyorum Halkın Partisi adına. Tarım sigorta, tarımsal alanda yapılan faaliyetlerin sigortalanması noktasında ülkemizde kuraklık ödemeleri ve kuraklık bağlamında yapılan desteğin aslında verimlilikten uzak olduğu ve tarımsal arazilerin verimlilik prensibine taban tabana ters bir biçimde kullanıldığı, üstüne üstlük de bu arazilerle ilgili olarak ciddi rakamlarda kuraklık desteği verildiği bir gerçek. Her hükümet döneminde Tarım Bakanlarının buna ilişkin bir şey yapma niyetinden bahsettiği, genelde de Maliye Bakanlarıyla Bakanlar Kurulu toplantısı sırasında ciddi anlamda gerginlik yaşadığı, kapıştığı bizim gözlerimiz önünde cereyan etti. Ama esas mesele şu: ne zaman ki bir politika değişikliği ve bir reform manasında tarım alanında bir şey yapılmak istendi, genelde bir sonraki sene başlayalım buna şeklinde bir yaklaşım gündeme getirildi. Oysa hükümetlerin ömrü zaten 9 ay bir sene olduğu için o bir sonraki sene hiç gelmedi. Yani en azından alınacak olan bir kararla bu konularda net bir politika değişikliğine gidilebilirse bir sonraki sene görevde başkası da olsa yürürlüğe girmesi bağlamında bir adım atılabilecek. Nereden bahsediyorum? Hangi politikadan bahsediyorum? Biliyorsunuz sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, dünyanın farklı ülkelerinde tarım alanında kuraklık ödemesi ya da işte gübre desteği ve benzeri destekler yerine sigortalama sistemi hayata geçirilmiş durumda. Özellikle 1980'lerden bugüne İspanya'da da, Amerika'da da, İtalya'da da, dünyanın farklı ülkelerinde ya özel sigorta şirketleri üzerinden tarımsal ürünün sigortalanması ve devletin prim desteği, sigorta prim desteği vermesi ya da devletin sigorta prim desteği yanında reasürans desteği vermesiyle sigorta havuzu içerisinde yer alacak olan özel sigorta şirketleriyle tarımsal ürünlerin gerçek anlamda verimlilik esas alınarak sigortalanması yoluna gidildiği, bu şekilde tarımın da tam anlamıyla kayıt altına alındığı, devletin de tarıma vereceği desteğin bir israfa dönüşmeyeceği modeller var. Türkiye Cumhuriyeti'nde Tarsim denilen ve dünyadaki modeller örnek alınarak tasarlanan bu yapıyı, örneğin daha önce de Tarım Bakanlığı yapmış birisi olarak siz incelediniz mi? Buna benzer bir yapıyı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde devletin sigorta primlerine destek vermesi ama özel sigorta şirketleri üzerinden sigortalanması yöntemini daha önce değerlendirdiniz mi? Buna nasıl bakarsınız? Biz bunu sizden duymak istiyoruz Halkın Partisi olarak, çünkü Türkiye Cumhuriyeti 2005 yılından itibaren bu modele geçti ve daha verimli bir biçimde bu modelin çalıştığı yönünde değerlendirme raporları var. Bu çerçevede görüşlerinizi öğrenmek istiyoruz. Bunun yanında son olarak bir konuya daha değinmek istiyorum Tarım Bakanlığı çerçevesinde. Bir kere geçen 3 yıl içerisinde doğrudan doğruya Halkın Partisi olarak yer aldığımız hükümetlerde örneğin toprak ürünlerinin ya da Sibruvex'in yer aldığı bir bakanlık Halkın Partisi'nin kontrolünde olmadı. Ama gerçek şu ki başka bazı kurumların yönetimini devraldığımızda orada iyi yönetim ilkesini uygulayarak ekside olan kurumları artıya geçirebildik. Bunlardan bir örnek aslında şeker sigortadır. Bir diğer örnek de az önce söylediğim Sibruvex'te örneğin son döneme bakacak olursanız halen daha yapısal sorunlar Sibruvex'in tabii ki devam ediyor. Ama gerçek şu ki yönetim kuruluna bizim de görevlendirdiğimiz ve aslında bütün yönetim kurulu üyelerinin uyum içerisinde çalıştığı son dönemde Sibruvex'te gerek keyfi istihdam görmek mümkün değil, gerekse genel anlamda muhasebe sistemiyle ilgili olarak Sibruvex'te olumlu bazı adımlar atılabilmiş durumda.
Aynı yaklaşımı, yani özellikle iyi yönetim ilkesi çerçevesinde toprak ürünlerini de Sibruvex'i de yönetmek gerektiğini, bataktan kurtarmak gerektiğini, piyasa içerisinde ve tarımı destekleme bağlamında kesinlikle düzenleyici ve denetleyici kurumlar olarak muhafaza etmek gerektiğini savunuyoruz biz Halkın Partisi olarak. Bu bağlamda siz önümüzdeki dönemde gerek toprak ürünleri konusunda Sayın Bakan, gerekse Sibruvex konusunda nasıl bir yaklaşım ortaya koymayı düşünüyorsunuz ki bu kurumları bu sıkıntılı durumdan çıkaralım, ayakta tutalım, bu kurumlarla ilgili olan ürünlerde ve tarımsal üretimde tekelleşmenin önüne geçelim, düzenleyici ve denetleyici rollerini yerine getirebilsinler. Bunu sizden duymak istiyoruz çünkü biz Halkın Partisi olarak sadece bakanlıklarda değil, onlara bağlı bu ve benzeri kurumlarda eğer iyi yönetim ilkesini uygularsak bu kurumları ayağa kaldırabileceğimizi ve bu kurumlar aracılığıyla da örneğin tarımı, örneğin hayvancılığı daha iyi bir noktaya taşıyabileceğimizi düşünüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar sunarım.